Futbol takımımız biliyorsunuz bölgesel deplasmanda, bölgesel ligde oynuyor. Gayet iyi gidiyoruz. Mütevazi bir bütçeyle, mütevazi bir iddiayla. Fakat takımımız gayet iyi gidiyor, iyi sonuçlar alıyor ve gittikçe de daha iyi pozisyonda olacağına inanıyoruz. Yine voleybol takımımız, kulübümüzün voleybol takımı Aroma Türkiye Voleybol Ligi Federasyonu ve Voleybol Federasyonu'nun voleybol liglerinin 3. liginde mücadele ediyor. Geçen seneye kadar Zonguldak'tan iki takım vardı Türkiye 3. Voleybol Ligi'nde mücadele eden. Diğer takımın ligden çekilmesiyle Zonguldak'ı bir tek Alaplı Belediyespor 3. ligde temsil ediyor. Bizim en büyük problemimiz, çok değerli dostlarım, altyapının olmayışı. Bizim en büyük sıkıntımız altyapı. Bu altyapı derken de en büyük sıkıntımız futbol sahamızdı. Alaplı'daki futbolun en büyük sıkıntısı altyapının, yani bir futbol sahasının olmayışıdır. Bu sadece Alaplı Belediyespor'u ilgilendiren bir konu değil. Aynı zamanda Eleşler Spor'u da ilgilendiren bir konu. Aynı zamanda okul takımlarını da ilgilendiren bir konu. Alaplı Belediyespor ve Alaplı Eleşler Spor bütün maçlarını yıllardır deplasmanda oynuyorlar. Bizim halkla bütünleşemememizin en büyük sıkıntısı bu. Bizim takımımız her hafta Ereğli'ye gidiyor, her hafta başka bir yere gidiyor. Çaycuma Devrek Gökçebe'ye gidiyor. Fakat Alaplı'ya bir türlü maç yapmaya gelemiyor. Nedeni de futbol sahamızın olmayışından. İnşallah bu konuyla ilgili olarak gelir gelmez yönetim kurulumuz gerekli girişimlerde bulundu. Sayın Valimiz, ilçede kaymakamımız, valimiz, iktidar partimiz, milletvekillerimiz hep beraber el ele vererek yolun hemen hemen sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Birkaç şişe yakut, yer gök kırmızı. Severim gelmişine geçmişine ayıp sayıp. Düşer üstüme akşamdan kalma sabah yıldızı. Ah İstanbul, İstanbul olalı, hiç görmedim böyle keder. Geberiyorum aşkın Kalmadı bende gurur demesen.
Başka Galatasaraylı yok mu arkadaşlar? Zannediyorum salon hep Fenerbahçe'de dolu tahmin ediyorum. Biraz sonra Fenerbahçe'nin forması 1 milyara falan gidecek. Satıyorum. 500 bin lira. Evet, alkışlıyoruz Tarık Bey'i. 500 bin lira. Evet Tarık Bey.
Dönüşü olacak. Kim bilir bu gidişin dönüşü olacak. Ah nasıl yollarına bakacağız kim bilir. Ah nasıl yollarına bakacağız kim bilir. Dokunamadım bu sabah olacak. Benden ne kadar.